Azra, şimdi nasıl fotoğraf çekiyorum Azra?
Evet Sayın.
He? Gel. Gelebilirsin. Gel.
Ha, gelebilirim. Aferin. Çekiyoruz efendim. Emir. Aferin, öyle bir şekil vereceğim.
Emir sen de git.
Aferin. Egemen bana bak. Egemen bak, Egemen bak. Bak.
Günaydın çocuklar. Oldu mu? Oldu mu? Oldu. Teşekkür ederim. Herkes otursun. Burası kaçıncı sınıf? 3. Parmak kaldırarak 3B. Beni daha önce gören var mı bir yerde? Beni daha önce dışarıda ya da başka bir gören var. Nerede gördün? Basketbol, sporcusuyum. Ne iş yapıyorum ben? Aferin. Sen nerede gördün? 112'de. Sen ne yapıyorsun 112'de? Baban orada mı çalışıyor? Evet, tamam. Sen nerede gördün? Sen de 112'de baban çalışıyor. Tamam. Sen nerede gördün?
Benim dedem var Alparslan dedem, ben onun yeğeniyim. Orada fotoğraflardan görüyorum.
Öyle mi? İsmi ne dedenin?
Alparslan.
Soy ismi?
Alparslan Harsayman.
Alparslan Has.
Evet.
Futbolcu Alparslan. Öyle mi? Senin bir de kardeşin var değil mi?
Evet.
Tamam mı? Nerede?
Karate'de.
Sen karateci misin? Bu sınıfta başka karateci var mı? Oo, aferin.
Çalışmak lazım.
Yok, tatilde hem dinlenmek lazım hem de kitap okumak lazım değil mi bu?
Evet.
Hem oyun oynamak da lazım.
Evet.
Ama bunu yaparken de kesinlikle anne ve babamızın izin verdiği kadar o sürelerde dikkat etmek lazım. Doğru mu?
Evet.
Bilgisayarda falan böyle telefonla oynamak kesinlikle sizin yaş grubunuzda velilerinizin söylediği süre kadar olması lazım. Ya da öğretmeninizin söylediği süre kadar.
Evet.
Öğretmeninizin ismi neydi?
Resul.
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 Bingöl. Alparslan Bingöl biliyordu. Bir akrabalığı yok. Bingöl musunuz? Yok. Karnesi de çok iyi hocam. Böyle Baran Ayaz'la karnesini ilk önce Baran Ayaz'a veriyorum. Biliyor musun? Tamam. Teşekkür ederiz. Baran'a ne veriyoruz? Baran. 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 Haklı başlıyor. Evet. Bu kimin olabilir? Bu da iki isimli. Erkek. Karne sevincini hep beraber eşlik ettik. Onların karnelerini verdik. Bugün ilimiz genelinde yaklaşık 110, 105 bin öğrencimiz karne sevinci yaşıyor. 697 okulda yaklaşık 105 bin öğrencimiz, 6663 öğretmenimizle görev yapıyor. Yaklaşık 4 aydan beri devam eden eğitimin birinci aşamasını çocuklarımız bitirdiler. Velileriyle, öğretmenleriyle birlikte. İlimiz genelinde de gayet güzel, sorunsuz. Biz de zaman zaman onların günlük eğitim faaliyetlerine eşlik ettik hep beraber. Gayet güzel bir eğitim sezonunun ilk dönemini bitirdik. İnşallah çocuklarımızı şimdi 2 haftalık bir tatil dönemine buradan yolculuyoruz. Onlara hem karnelerini verdik hem de bu tatil sürecinde yapmaları gerekenler konusunda kısa nasihatler verdik. Ben tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, tüm Milli Eğitim camiasına bu sezon hayırlı olmasını diliyorum. Emeklerinden dolayı tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza da bundan sonraki eğitim hayatlarında üstün başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.